Avrupa Birliği bize gelecek
Merhaba, ben
Kızıl Elma.
diyoruz.
Sirac.
Şimdi gülüyorlar gene.
Adımı herkes ezberlemişti.
Ben daha Tabii
Almanya'yı bu formülde nereye koyuyorsunuz?
yirmi kaç videom vardı la?
Almanya bize yaklaşacak. Çok yaklaşacak. Her zaman öyle olmuştur.
yirmilerde falandı.
Zaten o yaklaşıyor.
Evet, o videoları izleyin.
Şirin gözükmeye çalışacaklar.
Herkes
Şeysi bu.
Çünkü onlar şeyden bıktılar.
boşlatmışsın.
Neyse.
O e, daha
Öyle bir zaman gelecek ki diyor.
Üh.
şey diyeyim zayıf ülkeleri taşımaktan bıktılar Avrupa'da.
Türkiye gerçekten çok güçlü olacakmış. İsrail hamimiz olmasını isteyecekmiş.
Zaten o akım yıllardır var
Bizi de koru
Ben
politikanlarında. O seçimlerde
diye.
hiçbir şeyin
Türkiye.
kendini hep gösterecek. Bir defa bu pandemi sonrasında, bu ekonomik sarsıntıdan daha belirgin olacak.
reklamını yapmam. Bunun gibi suyun reklamını yapabilirim.
Gördük zaten birkaç hafta önce başladı bunlar.
Neyse hadi.
Avrupa Birliği bayraklarını indirme İtalya'da, İspanya'da.
Evet, bu su.
Bu akım çok güçlü, çok hızlı işleyecek.
Suyun su. Evet, suyun su da geldi.
Onlar ondan sonra bölünecek,
Yok.
Yani benim firmam, o yüzden reklamı yapamam.
akacaklar belirli taraflara doğru.
Ay yazık.
Cazibe merkezi buraya doğru gelecekler. Çünkü Rusya sandığınız gibi güçlü kalmayacak.
Öyle mi?
Tabii ki, tabii ki.
Rusya'da.
O da şimdi göründüğü gibi olmayacak.
Bak, bu cipsin
Rusya,
Hani Putin'e baktığımız zaman sarsılmaz bir güç gibi
reklamını bir yapmam.
Putin sürecini çok iyi yönetti.
gözüküyor.
Çok güçlü bir devlet adamı olarak yönetti bu süreci.
Koklama, hiç güzel kokmuyor.
Ama şimdi girdiğimiz yeni dünyada öyle olmayacak.
Biraz sadesini alalım.
Orada konumlanmalar var etraflarında. Ee, bilhassa Ukrayna tarafından, Ukrayna yöneten çünkü o güçlerdir. Ve ilk de krediyi oraya verdiler zaten. İlk de toprak satma yasalarını onlara dayattılar.
Evet. Evet.
Onlara e, I M F'nin başında kim oturuyor?
İlk kanalım olan Sirac Çakır'a
O ülkeden gelen diyor. Bunlar hepsi planlanmış, projelenmiş şeyler.
İlk kanalım olan Sirac Çakır'a
Siz onlara
Siz
gidebilirsiniz.
bakıp korkmayın.
Gerçekten o
şaşırmıyorsunuz bizim şaşırdığımız kadar.
Ben daha şaşıracağım hiçbir şey görmedim.
benim benim yüzümden izleyebilirsiniz.
Hiçbir şey görmedim şaşıracağım.
Bunu daha çok abone var.
Bir göreyim, o zaman diyeceğim ha bizden bir adım ilerlemişler.
Satayım. Lanet olsun.
Ama öyle bir şey görmüyorum. Şaşıracak bir şey yok şu anda.
Sorumuza cevap vermenizin son on on beş dakikamız olduğunu söyleyebiliriz. Bu kitaptan hediye ediyoruz. Sorumuz ara ara ekrana geliyor. Doğru cevap verenler arasından, doğru cevap veren herkese değil, altını çiziyorum. Doğru cevap verenler arasından üç izleyicimize Türker Akıncı'nın Başlangıç iki bin yirmi kitabından hediye edeceğiz. Çok çarpıcı yorumlar, analizler var bu kitapta da. Bu da öngörü içeren bir kitap, şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu akşam kazanamıyor olsanız bile. Ee, sizin anlatacaklarınız biraz daha var biliyorum ama hmm, tamam, e, kısa vadede Türkiye adına bir yükseliş var diyorsunuz da
Ne yapıyorsun ya abi? Video bitmedi.
Hı hı.
Nasıl bitireceğimi bilmiyorum ben.
hemen salgın bittikten sonra bazı sektörlerde daralma bekleniyor.
Hı?
Hangi sektörler e, zarar görecek?
Alın yiyin. Alın yiyin.
Hangi sektörler daha şanslı olacak?
Leş. Şaka.
O sektörlerde e, hayatını idame ettiren insanlar için tavsiyeleriniz var mı?
Neyse. Lan telif yiyeceğiz. Ha, burada mıydı daha?
Şimdi şöyle sektörler.
Ben şu, şu çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum.
Gel gel.
Ya mesela şunu bilmiyoruz, daha elle tutulur hale getirelim.
Hmm, yağla yağla.
Dedim ya hani acaba bankadan kredi çekecek miyiz?
Telefonun şeyini yağla. Hmm.
Acaba kredi kartını o kadar rahat tut. Diyorum ki acaba bir otele gidecek miyiz?
Hadi.
Tatil yapacak mıyız?
Heh, heh.
Ee, gibi. Yani daha elle tutulur hale getirelim bu işi.
Heh.
Ee, ne düşünüyorsunuz? Hangi sektörde ne olur?
Şimdi şöyle bakın. Burada yeni normal dediğimiz bir konu var.
Yeni normal.
Ha, yeni normal, yani eski normali unutuyoruz, yeni normal.
Hadi bay bay.